Günde kaç bina yıkıyorsunuz? Bir günde bir bina yapıyoruz. 6 Şubat depremi biliyorsun 11 il çok büyük etkilendi. İlimiz nispeten az etkilense de diğer illere göre depremi ziyadesi yaşayan ilimiz. Üzerinden yaklaşık olarak 4 ay geçti. Bu 4 aylık süreç içerisinde çok hummalı bir çalışma yapıldı. Ben öncelikle emek verenlere ben teşekkür ediyorum. Halkımıza teşekkür ediyorum. Sabırlarından dolayı, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii bunun bir süreci var. Bu 4 aylık zaman zarfı içerisinde yapılması gereken öncelikle işte yıkılan binaların enkazlarının kaldırılması, acil yıkılacakların bir an önce kaldırılması, yıkılıp kaldırılması. Yaklaşık 2000'e yakın yıkık ve acil yıkılan binalar var, yıkılacak binalar vardı. Bunların enkazları kaldırıldı. Ardından ilimiz bina stoğu olarak Türkiye'nin ilk 10 il arasındadır. Yani yaklaşık 400 bin bina, 800 bin üzerinde de bağımsız bölüm, bağımsız konut vardı. Bunların her birini kendi imkanlarımızla, kurumlarımızın teknik personeliyle sahada tüm taramalar yapıldı. <clears throat> Tabii birinci tarama yapıldıktan sonra ilanlar yapıldı. İlanlar yapıldıktan sonra itirazlar aldı. Onlar değerlendirildi. Hemen hemen şu an iki ilçemiz hariç tamamı kesinleşmiş oldu. Ve öncelikle de ağır hasarlı binalarında yıkım süreçleri başlatılmış oldu. Şu an il merkezinde 100'ün üzerinde çok katlı olan, <clears throat> 4 kat ve üzeri olan 100'ün üzerinde binanın ihalesi gerçekleştirilmiş olup bunların şu an gördüğünüz gibi yıkımları gerçekleştirilmektedir. 2 ay içerisinde inşallah şehrimiz içerisinde çünkü kontrollü, güvenli bir şekilde yapılması lazım. Çünkü çevresinde yerleşim yerleri var. Dikkatli bir şekilde yapılması gerektiğinden dolayı arkadaşlar titiz çalışıyorlar, itinalı çalışıyorlar can ve mal güvenliği açısından. Bu binalar en kısa zamanda ağır hasarlı binaların inşallah enkazını kaldırmış olacağız. Tabii köylerimizde yaklaşık olarak 7000'in üzerinde ağır hasarlı bir evler var. Bunların da ihalelerin bir kısmı gerçekleştirildi. 2000'e yakın binanın, köy evinin, ağır hasarlı olanların İhalesi gerçekleşti. Yakında onlar da enkazları kaldıracak ve diğer peyderpey diğer ilçelerinde yapılmaktadır. Yani şöyle baktığımızda 3 ay içerisinde il genelindeki ağır hasarlı tüm binaların, konutların ve metruk yapıların enkazları kaldırılmış olacak. Bu çok önemli bir süreçtir. Tabii bununla beraber de biliyorsunuz ağır hasarlı, işte yıkılan, acil yıkılan binalarla ilgili hak sahipliği süreci de bu şekilde devam ediyor. Hak sahipliği netleşmeden dahi şu an devletimiz gerek Eyyubiye bölgesinde gerekse Birecik ilçemizde deprem konutları inşaatları başlandı. İnşallah Kasım ayına kadar da bunlar bitirilmiş olacak. Yaklaşık 5000 üzerinde deprem konutu inşaatı yapılmaktadır. Yine bununla birlikte 3000'e yakın planlama var. Köy konutu. Köy konutu köylerimizde vatandaşlarımız bizzat yaşadığı yerlerde şu an 917 adetinin ihalesi gerçekleştirilmiş oldu. İnşallah haftaya da Hilvan ilçemizdeki bazı köylerde temel atmaları gerçekleştireceğiz. Yani depremin yaralarını sarıyoruz. Hep birlikte sarıyoruz. Öncelikle vatandaşlarımızın tüm bina stoklarının gözden geçirilerek gerekli ödemeler yapıldı, can suyu ödemeler yapıldı, taşıma ödemeler yapıldı, nakliye bina eşya yardımları yapıldı ve bununla birlikte de ağır hasarlı binalarında enkazları kaldırıyor ve buna paralel bir şekilde de deprem konutları ve köy konutları da yapım süreci devam etmektedir. Bugün de ilimizde merkezinde olan, Haliliye ilçe merkezinde olan bir ağır hasar bir bina yıkımını burada da ziyaret ettik. Çalışmalar yerinde gözlemledik. Arkadaşlar bir ekip 2 günde bir binayı hızlı bir şekilde kaldırarak da süreçlerini hızlı bir şekilde yönetiyorlar. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın sabrına teşekkür ediyorum. Bazen vatandaşlarımız bu bina ağır hasarlı, niçin hemen kaldırmıyorsunuz diye talepleri, serzenişleri, söylemler oluyor. Bu bir hukuki süreçtir. Vatandaşımızın binasına böyle bir rapor verildiği zaman vatandaşa bir hak veriliyor, itiraz edilebilirsin. Bu itiraz süreci işliyor. İkinci bir ekip de aynı raporu tanzim ettiği zaman da yıkım sürecinin başlatılmaktadır. Yani hukuk devletiyiz. Her şeyin bir zamanı, süreci vardır, sistemi vardır. Bu sistem içerisinde süreç yürütülmektedir. Vatandaşlarımızın bu konudaki anlayışı ve bize destekleri önemlidir. 2-3 ay içerisinde Urfa'mızda tamamında deprem izlerini inşallah silmiş olacağız.